Bu bölümün fragmanındaki diyaloglar aslında fırtına öncesi sessizlik gibi. İlk bakışta masum, hatta tatlı bir konuşma gibi geliyor ama altı o kadar dolu ki, iki yabancı gibi aynı evde yaşayan ama kalpleri çoktan birbirine dolanmış bir çift görüyoruz. Biz niye ayrı odalarda kalıyoruz sorusu sadece bir yatak meselesi değil, bu soru bastırılmış duyguların, ertelenmiş bir evliliğin ve korkuların dışa vurumu. Kadın karakter artık beklemek istemiyor, hislerini saklamıyor, çocukça bir masumiyette ama aynı zamanda cesur bir netlikle soruyor. Adam ise sevdiğini söylüyor ama sevgiyi yaşatmaya gelince geri duruyor, orada büyük bir iç çatışma var. Bir sonraki bölümde büyük ihtimalle bu konuşmamın ardından dengeler değişecek. Adamın kaçtığı gerçeklerle yüzleştiğini göreceğiz, ya duvarlarını yıkıp bu evliliği gerçekten yaşamayı seçecek ya da geçmişinden gelen bir sır, bir sözleşme ya da aile baskısı her şeyi daha da zorlaştıracak. Kadın karakterin bu kadar net konuşması bir kırılma anı, bundan sonra geri dönüş yok gibi. Ya aynı yatakta uyanacaklar ya da kalpleri tamamen ayrı düşecek. Duygusal anlamda çok yoğun bir bölüm geliyor. Utangaç bakışlar, sessiz geceler, bir anda yükselen sesler ve gözlerde biriken ama dökülmeyen yaşlar. Seyirci olarak artık yeter dediğimiz yerde dizinin de vites artıracağı çok belli. Bu evlilik kağıt üzerinde kalamayacak, ya aşkla taçlanacak ya da büyük bir yüzleşmeyle sarsılacak. Böyle derin analizler ve yeni fragman yorumları için kanalıma abone olmayı unutma, yorumlarda sen de sence ne olacak yaz, daha fazla güncelleme için takipte kal.